Ve tüm dünyaya çağlarca örnek olacak bir hikaye yazılır. Sessiz devrimlerle atılır başlıklar ve nesiller boyunca okunur.
Amerika Birleşik Devletleri işgal edip sonra çekildiği Afganistan ve Irak'ta büyük insan hakları ihlallerine imza attı. Geride bıraktığı yıkımın ürettiği yoksulluk dünyadaki göç hareketliliğinin en önemli sebeplerinden biridir. yirminci yüzyılın ilk yarısında Avrupa'daki sosyopolitik dışlayıcılık, insanlık tarihinin şimdiye kadar ürettiği en büyük vahşeti üretti. Holocaust. Milyonlarca Yahudi yok edildi. Şimdi ise Müslümanlar sırf Müslüman oldukları ve Müslümanlık değer ve pratiklerinden vazgeçmek istemedikleri için Avrupa'da kurumsallaşma sürecine giren ırkçı bir dalga ile karşı karşıya bulunuyor. Avrupa ülkelerinde dışlanan ve ötekileştirilen, özgüvenleri rahnelenen, varoşlara mahkum edilen göçmen kökenli ve çoğunlukla Müslüman topluluklara dönük olarak ortaya çıkan Müslüman karşıtı ırkçılığın ürettiği tehlikeyi çevreleyebilmek için sesimizi yükseltmek zorundayız. İslamofobi, kısaca Müslüman karşıtı ırkçılık olarak ifade edilebilir. Mesela beş Aralık Pazar sabahı saat sıfır dört otuz ikide Dortmund Selimiye Camii giriş kapısına kimliği belirsiz bir suçlu domuz başı koydu ve ardından domuz kafasıyla selfie çekti. Müslümanların domuz yememesi neden böyle bir eylemin konusu olabilir? Bu açık bir ırkçılık değil midir? Okul kantinlerinde Müslüman öğrencilerden dolayı domuz satışı yapılmamasını ulusal değerlere bir saldırı olarak gören Marine Le Pen aşırı sağcı politi- popülizmini Müslüman karşıtlığı üzerine oturtmaktadır. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'ndeki evangelist hareketten Hindistan'daki Hindutva hareketine, Avrupa'daki Pegida hareketinden aşırı sağ popülist partilere uzanan siyasi yelpazenin ortak paydası Müslüman karşıtı ırkçılıktır.
Türkiye'de ve dünyada insan haklarının ve daha adil bir dünyanın mümkün olmasının teminatı AK Parti teşkilatlarıdır. Türkiye'dir, milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bugün bizlere insan hakları diye konuşanların Akdeniz'in soğuk sularına Aylan Kürdi bebeğin, o bir bebeğin bedenini, canını nasıl soğuk sulara terk ettiğini, göçmenlerin, mültecilerin botlarını nasıl imha ederek batırmaya çalıştıklarını bütün dünya çok iyi görmektedir.
Ve bütün dünya bu anlamda insan haklarını sadece kağıt üzerinde çok süslü cümlelerle yapan ama gerçek anlamda insan hakları ihlallerine karşı kör sağır duran bir anlayışa sahiptir. Terör örgütlerini de bana yakın, bana uzak diye terör örgütlerini bile seçerek bu anlamda bir çifte standart gösteren dünyada daha adil bir dünyayı mümkün kılacak Türkiye'nin çok önemli adımları ve katkıları vardır. Elbette insan hakları kavramı bize Batı'nın öğreteceği bir kavram değildir. Veda hutbesinde Peygamber Efendimizin bütün insanlığa vermiş olduğu bir mesaj, Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a üstünlüğü yoktur anlayışıyla daha insanı, kadını tartışan o ortaçağ zihniyetinde insanı ve haklarını, yaratılmışların en şereflisi insanı konuşan, haklarını anlatan bir din ve o dinin peygamberi bütün dünyaya kıyamete kadar insan hakkı nedir? Bunu öğreten bir paradigmamız, bir öğretimiz, bir inancımız vardır. İşte bu anlayışla bu topraklarda da adaleti görmek isteyen asırlardır ben Bizans'ın kardinal külahını görmektense Osmanlı sarığı görmeyi arzu ederim dediği anlayışın temelinde de adalet ve insan haklarına medeniyetimizin sahip çıkması çok anlamlı bir şekilde bu işin asıl sebebidir. Değerli arkadaşlar, üç Kasım iki bin ikiden beri Türkiye'de insan hakları anlamında, demokratikleşme anlamında çok önemli reformlar yapıldı. Ve bu reformları bakınız üç Kasım iki bin ikide milletimizin desteğiyle iktidara geldikten sonra on iki gün sonra yapılan ilk iş nedir biliyor musunuz? Yıllarca bu milleti inim inim inleten, haksız ve hukuksuzluğa sebebiyet veren OHAL uygulamasını iktidara geldiğimizden on iki gün sonra kaldırdık. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız iktidara gelirken Türkiye'de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek bu yolculuğa başlamıştır. Ve insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla bu çalışmalar yapılmıştır. Çok fazla vaktim de olmadığı için yapılanları az önce Hakan Bey de zaten genel itibariyle özetledi. Ama AK Parti iktidarlarının temel özelliği Türkiye eski Türkiye olmayacak, vesayetçilere, statükoculara asla teslim olmayacağız diyen bir on dokuz yılın başarı ve demokrasi hikayesidir. Cumhuriyet mitingleri adı altında yapılan sokak üzerinden gezi eylemleri, Kobani eylemleri üzerinden, sokak üzerinden vesayet devşirmelere karşı, yine vesayetin yargı ve emniyetteki on yedi yirmi beş Aralık gibi darbe girişimlerine, e-muhtıra gibi darbe girişimlerine karşı Yine dimdik durduk ve demokratik bu anlamda özgürlüğü geliştirdik. Milletimizle beraber bu anlayışlara karşı çıktık. yirmi sekiz Şubat uygulamalarının, on iki Eylül yargılamalarının, yirmi yedi Mayıs'ın bu konudaki tüm mağdurlarının mağduriyetlerini gidererek onlara yargı yolunu da açtık. Ve yirmi sekiz Şubat anlamında Sayın Cumhurbaşkanımız hem başörtü zulmüne son vererek, katsayı adaletsizliğine son vererek, yirmi sekiz Şubat mağdurlarının elinden tutarak bu konuda çok önemli destekler de verilmiştir. Ayrıca yirmi sekiz Şubat döneminde yaşanmış bütün travma ve haksızlıklara karşı daha fazla ne yapabiliriz, hangi kanuni düzenleme yapabiliriz? Bunu da bakanlığımızda çalışmaya devam ediyoruz. Bu konuda da gerekli ve atılması gereken hangi adım daha varsa bunu da yine biz atmaya devam edeceğiz. Bu da milletimize olan boynumuzun borcudur. Değerli arkadaşlar, çok değerli dava kardeşlerim, çok değerli başkanlarım. Türkiye AK Parti ile birlikte vesayet ve statükoculuk, toplumu biz dizayn ederiz, millet sadece oy versin, biz millet adına yönetiriz diyen anlayışı tarihin çöplüğüne atmıştır. Ve bu anlamda da nasıl bir insan hakları süreci bundan sonra yapacağız? Bu konuda bugün sizlere de dağıtılan insan hakları eylem planını Sayın Cumhurbaşkanımız Mart ayında bütün kamuoyuna ve bütün dünyaya açıkladı. Elbette siyaset sorunları çözme iktidarıdır, gücüdür. Daha bundan sonra da yapılacak yeni adımlar olacaktır. Ama iki bin yirmi üçe kadar gerek yargı reformu anlamında, gerek insan hakları alanında neler yapacağımızı da bütün milletimize taahhüt ettik ve bunu bizzat Sayın Cumhurbaşkanımız da yakından takip etmektedir. Dünyada maalesef uluslararası hukukun temel anlayışı bizlere kitaplarda öğretilen ilkeler değil. Güçlünün haklı olduğu bir uluslararası hukukla karşı karşıyayız dünyada. Güçlüysen haklıysın diye dayatılan bir diplomasi ve bir uluslararası hukuk anlayışı var. Biz de diyoruz ki bu sokak çıkmaz sokaktır. Güçlüysen haklı değilsin. Haklıysan güçlüsün ve dünya buna layıktır. Bunu da biz gerçekleştireceğiz. Bugün dünyada Suriye'de yaşanan zulümlere mazlumların elinden tutan, Irak'ta, İslam coğrafyasında, Batı coğrafyasında, Afrika'da nerede bir mazlum varsa o mazlumun elini tutan Türkiye'dir. O mazlumun uğramış olduğu zulmü bütün dünyaya haykıran tek lider Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ve AK Parti'dir. Bu gücü sağlayan teşkilatlarımızdır. Sizlersiniz milletimizin aziz ve o mukaddes gücü ve desteğidir. Biz milletimize sırtımızı dayayarak iki bin yirmi üçe ve sonraki yıllarda ülkemize hizmet etmeye devam edeceğiz. Sadece Türkiye'deki seksen dört milyon değil, bütün dünyadaki mazlumların yanında olmaya devam edeceğiz. Daha adil bir dünya sizlerin yapmış olduğu gece gündüz çalışmayla mümkün. Daha adil bir dünya iki bin yirmi üçte Sayın Cumhurbaşkanımızın tekrar Cumhurbaşkanı seçilerek adil bir dünyayı hep beraber kuracağız diyorum.